Merhaba dostlar. İnceleme dükkanına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce WhatsApp, Türkiye'deki kullanıcılarına bir bilgi gizliliği sözleşmesi imzalatmaya çalıştı. Bu sözleşmeyi kabul edenler WhatsApp kullanmaya devam edebilecekken, kabul etmeyenler ise artık WhatsApp kullanamayacak. Biz de sizler için bu videoda WhatsApp'a alternatif 5 iletişim uygulamasını inceledik. İyi seyirler. Evet, inceleyeceğimiz ilk uygulama Signal. Signal ücretsizdir, güçlü şifrelemeye sahiptir ve tüm mobil platformlarda çalışır. Diğer çoğu mesajlaşma uygulaması gibi Signal kullanımı da oldukça kolaydır. Aynı zamanda sesli ve video arama özellikleri ile WhatsApp'ı da aratmaz. Signal'in masaüstü kurulumu sayesinde onu telefonunuzun yanı sıra bilgisayarınızdan da kullanabilirsiniz. Her mesaj şifrelendiği için onları yalnızca alıcı ve gönderici görebilir. Bilgisayar korsanları mesajları okuyamazlar. Signal açık kaynak kodlu şifreleme kullanır, bu sayede uzmanlar onu test edip hataları tespit edebilirler. Bu, uygulamayı daha da güvenli bir hale getirir. Kullanıcılar, otomatik silme özelliği ile mesajların belirli bir süre sonra kaybolmasını tercih edebilirler. Bu, telefonunuza birinin erişmesi durumunda bile gizliliği garanti eder. Signal'de hareketli ifade simgeleri yoktur. Ancak cihazınızın ifade simgelerini uygulamaya aktarabilirsiniz. Avantajları ve dezavantajları bulunan bu uygulama hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum bölümüne düşüncelerinizi bırakabilirsiniz. Şimdi, sıra ikinci uygulamada. İkinci sırada inceleyeceğimiz mesajlaşma uygulaması Threema. Threema tam gizlilik sözü verir. Kişi listeleriniz ve grup bilgileriniz uygulamada değil, telefonunuzda saklanır. Mesajlar da iletilir iletilmez silinirler. Ayrıca insanlara ulaşmak için telefon numaranızı değil, 8 haneli Threema kimliğini kullanarak, gizliliği daha iyi korursunuz. Kişileri eşsiz karekodlarla doğrulayabilirsiniz. Threema metin, sesli arama, paylaşılan dosyalar ve grup sohbetleri dahil tüm mesaj türleri için uçtan uca şifreleme kullanır. Durum mesajlarınızı bile şifreleyerek kimsenin gönderilerinizi izleyememesini sağlar. Mesajlar yalnızca gönderici ve alıcı tarafından okunabilir. Threema'yı tarayıcı üzerinden de güvenle kullanabilirsiniz. WhatsApp'ta olduğu gibi uygulama, biçimlendirme özelliklerinin yanı sıra konum ve dosya gönderimini de destekler. WhatsApp'a ek olarak kullanıcılar anket oluşturabilir ve her mesaja beğeni bırakabilirler. Hatta belirli sohbetleri gizleyebilir ve onları şifreyle koruyabilirsiniz. Threema, gizlilik dostu yasaları ile bilinen İsviçre kökenlidir. Uygulamanın artılarına bakacak olursak, telefon numarası gerekmez. Kişiler karekod ile doğrulanabilir. Metin biçimlendirme özellikleri. Sohbetleri şifre ile koruma. Uygulamanın tek ve büyük eksi yönü, ücretli bir uygulama olması. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim.
Şimdi inceleyeceğimiz diğer bir uygulama ise Telegram. 200 milyondan fazla etkin kullanıcısı olan Telegram, WhatsApp'a popüler bir alternatiftir. Bulut tabanlı uygulama çeşitli platformlarda çalışır. WhatsApp'taki gibi birine mesaj iletildiğinde ikili onay işareti gösterme özelliği vardır. Uygulama varsayılan olarak sesli aramalar için uçtan uca şifreleme kullanarak aramalarınızı kimsenin dinleyememesini sağlar. Ancak mesajlara uygulanan şifrelemenin depolama alanında fazla yer kaplamaması için manuel olarak açılması gerekir. Signal gibi Telegram'da mesajların belirli bir süre sonra otomatik olarak silinme özelliğini sunar. Aynı zamanda medya dosyaları paylaşımını da destekler. Uygulamanın artılarına bakacak olursak, açık kaynak kodlu yazılım kullanması, kullanıcı dostu platform olması, bulut tabanlı olduğu için veri kaybetmezseniz. Uygulamanın eksileri ise, şifreleme varsayılan olarak açık değildir, elle açılması gerekir. Eleştirilen kendi standart şifrelemesini oluşturmuştur, bunun dışında herhangi bir eksisini göremedik. Şimdi ise yerli ve milli uygulamalarımıza bakalım. Evet, Turkcell tarafından geliştirilen milli uygulama Bip. Turkcell tarafından Android ve iOS cihazlar için geliştirilen bir mesajlaşma uygulaması olan Bip, kaybolan mesaj başta olmak üzere para transferinden dosya aktarımına kadar WhatsApp'ta olan ve olmayan birçok özelliği bünyesine barındırıyor. Uygulama, birebir veya grupça her zaman internet üzerinden ücretsiz olarak mesajlaşma imkanı sunuyor. Bununla birlikte, uygulama rakipleri ile yarışmak adına çeşitli özellikler de sunuyor. Bu özelliklerin en başında para transferi özelliği de bulunuyor. Uygulamanın para transferi özelliği ile istediğin kişiye mesaj gönderiyor gibi kolayca para gönderebiliyorsunuz. Hesap numarası gibi karışık işlere girmene gerek kalmıyor. Kısacası para göndereceğin kişinin numarasını bilmen yeterli oluyor. Para transferi özelliğinin yanı sıra uygulama, eğlenmenize yarayacak içerikler de sunuyor. Kendinizin oluşturacağı capslere ek güzel çıkartmalar da bulunuyor. Ayrıca uygulamaya özel çıkartmalar da var. İstediğin zamanlarda kendi caps'ini yapabiliyorsunuz. Uygulama içinde HD kalite görüntülü sohbet özelliği de bulunuyor. Bu özellik dışında, uygulamanın keşfet bölümü de bulunuyor. Bu keşfet bölümü ile spor, moda veya teknoloji gibi ilgi alanlarınıza dair son gelişmeleri takip edebiliyorsunuz. Keşfet özelliğinin yanı sıra, uygulamada oyunlar da bulunuyor. Bu oyunlar Sudoku, Jelly Madness, Bubble Shooter ve çok daha fazlası Bip'te var. Son olarak, MSN uygulamasından da bildiğimiz titreşim özelliği, bu uygulamada da var. Evet, bizim incelediğimiz uygulamalar bunlar. Sizler de kullandığınız alternatif uygulamaları yorum bölümüne yazarak, insanlara faydalı olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.